Erdemli'deyiz. Örtü altı seradayız şu anda. Karadut serası. Bu seramızda daha önce domates üretimi yapıyorduk. Domates üretiminin maliyeti arttığı için, üretim ekonomik güç istediği için arayış içine çıktık. Ee, Karadut'u bulduk. Get-, getirdik seramıza altmış tane dönüm başı altmış tane fidan diktik. Şu anda fidanlarımız iki yaşında. Hasadımız Mayıs sonuna kadar devam edecek. Üretimi kolay. Hem üretici için kolay hem toplayan işçilerimiz için kolay bir ürün. Ee, herhangi bir zararlı olmadığı için ilaç kullanımı olmuyor. Sadece besleme, suyu çok seviyor. İçerisinde bulunduğumuz sera, e, taban suyu yüksek, bataklık bir seradayız. Karadut için de çok iyi geliyor. İyi bir seçim oldu. E, verimi şu an için e, beklentimiz sera dönüm başına iki buçuk ton ama e, ileriki yıllarda bu tonajımız artıyor. üç ton, dört tona çıkan üreticilerimiz var. E, kilogram fiyatı şu an için seksen T L. E, ürünün talebi hem yurt içi pazarından var. E, büyük şehirlerimize gönderiyoruz. Antalya, İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Yurt dışından Arap ülkeleri severek tüketiyor. Dubai'ye gidiyor, e, Rusya'ya gidiyor, Irak'a gidiyor. Geliyor. Hasadımız Mayıs sonuna kadar devam edecek.
Daha önce domates ekiyorduk. Domates yani biraz daha masraflı ve daha zor. İşçiliği açısından hem masrafı açısından daha zordu. Ama bu daha kolay. Daha maliyeti az yani. Domatese göre getirisi daha iyi. E, zahmetli değil. Yani domatesden daha zahmetsiz. Çünkü domatesde yani on iki ay çalışıyorsun. Ama bunda sadece toplama zamanı, budama zamanı yani iki üç ay kadar bir işi oluyor yani. Fazla bir işi olmuyor. Yani domatese göre. Çiftçinin yüzünü güldüren bir meyve. Her alanda kullanılıyor yani. Pekmezi yapılır, reçeli yapılır. Ondan sonra meyve suyu yapılır. Pastalarda kullanılır. Yani şeyi de güzel yani. Alanı da geniş yani.